Da olsa bu üç yıl içinde neler yapmayı hedeflediğimizi, bu yeni yönetimimizin Samsunspor'umuza, şehrimize ve tüm camiamıza hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Dünden başlayarak üzerimizdeki ağır sorumluluğunun, sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Bu kez daha evvel yine genel kurulumuzun olağanüstü genel kurulda bize verdiği yetkiyle yirmi olan yönetim kurulu sayısını otuza çıkartmış olmakla daha etkin, daha çok hizmet etmeyi ve de kulübümüze yakışır başarılı sonuçlar elde etmeyi hedefleyerek yola çıktık. Sayın Başkanımız Yüksel Yıldırım'ın başkanlığında on dokuz asil, on bir yedek üye, ki bizde asil ve yedek üye ayrımı yok zaten. Statü gereği böyle yapılıyor. Çalışmalarımızda herhangi bir farklılık yok. otuz üye dün akşamdan başlayarak üç yıl boyunca kulübümüze yakışır hizmet vermek için var gücümüzle çalışacağımızı buradan ifade etmek istiyoruz. Yönetim kurulumuzun görev dağılımını da biraz evvel arkadaşlar sadece bir güne matuf Çobanlı iskelesinde kutlanan, şelale, meşale yakılan e, ya da işte tezahüratlarla bir geceye sığdırılmış bir kutlama olmasın. altmışıncı yılın bir özelliği, Avrupa'ya adım atılmış. İnşallah güzel bir kurayla da Avrupa Ligi'nde devam etme şansımızın olduğu bir ortamda belki bu vesileyle Samsunspor'a uzak kalan, duyarsız kalan ya da bize yeni öz eleştiri yapıp ulaşamadığımız kitleleri bu vesileyle Samsun ve Samsunspor konusunda e, biraz daha katılımcı olmaya davet edebilir miyiz düşüncesiyle kendilerinden rica etmiştim böyle bir çalışma olsun diye. Sağ olsunlar e, İbrahim Bey ve Murat Bey güzel bir çalışma yaptılar. Bu çalışma tam bir yılı kapsayan e, bir çalışma. Pazartesi gününden başlayarak otuz altı iki bin yirmi altıya kadar maddi ve manevi zaman mefhumu gözetmeksizin gücümüzün yettiği kadar altmışıncı yıl kutlamalarını Samsunspor Kulübü olarak yapmak niyetindeyiz. Bir kere bunu böyle ifade edeyim.
İki, bunun için valiliğimize, Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza, özel sektöre ve sivil toplum örgütlerine de buradan tekrar bu çağrımı yineliyorum. Hep birlikte bir komite oluşturalım. Biz davet edeceğiz. Bu oluşturduğumuz komitede etkin bir biçimde güçlerimizi birleştirerek Samsun'a ve Samsunspor'umuza yakışır bir altmışıncı yıl kutlaması yapalım.